Bonjour.
Salut.
Bonjour.
Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün yeni video ile karşınızdayız. Yeni bir konuğumuz var aramızda. Kendisi biricik Fransızca öğretmenimiz Emel Toş'umuz.
Hoş geldin Emoş'um.
Hoş bulduk. Merhaba arkadaşlar.
Dedik bir Fransızca öğretmeni yakın arkadaşımız var. E hazır Gizem'de de bu kadar dil yeteneği varken bunu dedik nasıl güzel tatlı bir videoya çeviririz dedik ve Gi- Emel bize çok güzel bir oyun hazırladı. Süreç nasıl olacak dinleyelim Emel'cim senden.
Ee, ilk önce şimdi 15 tane kelime hazırladım. Bunlar Fransızca'da çok e, zorlanılan kelimelerden biri. E, ve kelimelerin sırasıyla hepsi bende yazılı. Rastgele bir kelime seçecekler ve ilk başta söylemelerini isteyeceğim. E, telaffuzları beraber göreceğiz. <laughs> Buyurun arkadaşlar.
Ben terk edebilir miyim? Kan- kanalı terk ediyorum.
Hadi. Adil bir yarış olacak.
Ben de ona göre
Pek adil değil. Seda Fransızca bir şeyler biliyor şimdi yani.
yani evet.
Je m'appelle Seda. Ça va bien?
Ça va bien et toi?
Bu kadar. Me too.
Ar- arkadaşlar köprü altında buluşalım.
Tamam, o yüzden o önceliği sana veriyorum. Çek bakalım ilk neyi telaffuz edeceğiz. Bu arada hemen bize puan verecek bu kelimeler için.
Evet.
Nasıl puanlama sistemi belirledin?
Şimdi e, her kelimeyi beşer puandan vereceğim. Ama yanlış söyle söylerlerse eksi 5 puan sileceğim.
Yarışma olduğu için hırslıyım bilirsiniz. <laughs> İçimden bir Fransız çıkacak.
Hadi bakalım, hadi.
Hadi bakalım.
Evet ilk kelimemiz.
Hadi bakalım. <laughs> Bence, bence.
Seda söylesin önce.
İngilizce düşüneceğim biraz da. Eagle diyorum ben. Eagle, eagle, eagle.
E, Beş kere söyledi. Hepsi de farklıydı. Şimdi hangisini kabul edeceğiz biz bunun?
Eagle! Eagle, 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 eagle.
Eagle. Ben de böyle söylüyorum. Bir daha o ses çıkartamayacağım.
Altı numara, altı numara.
Evet. Numéro 6, aigle. Aigle.
Egle.
Eagle.
Evet.
İkimiz de
Fena değildi ama Seda'nın daha uyuyordu galiba sanırsam.
şike var arkadaşlar.
Tamam şimdi doğru telaffuzlara puan ver. Doğru telaffuz bir daha çek miyiz?
Aigle.
Eagle.
Egle.
Güzel. Bravo.
Mean yani anlamı?
Kartal demek.
Ha eagle, okey.
Kartallar yüksekte uçar.
Ben de.
Okey. Sen de mi? Ha, sırayla çekeceğiz. Tamam. Ne fark edecek?
Hayır olmaz kabul edemem. Konu şey çekersin sen öğrenmişsindir önceden. Evet.
Kavur.
Kor.
Azgın yangınlar. Kor. Kor. Number four.
Maalesef ikisi de yapamadı. Cœur.
Kör.
Cœur.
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 Kör.
Cœur.
Kör.
Cœur.
Cœur.
Cœur, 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 cœur.
Oldu bence.
Maalesef ikisinden de beşer puan siliyorum.
Az önce kaç puan vermiştin ki?
Beş puan.
Tüh gitti puan.
Ee, başladığımız yere geri döndük.
Sıfırlandı. Çek. Puanları söylemeyi unutma. Sonra total puanlarımızı da bize bir.
Oh my god. Sen söyle önce.
Nominalization. İngiliz nomin Evet.
İngilizcesi o.
Tamam söyledi hakkını doldurdu sıra bende düşüneyim.
Söyledi ama aynen.
No. Öyle bir tınısı var kesin. Hadi hadi. Söyle.
Çıkmıyor.
Söyle.
Çıkmıyor.
Yıkıl. Zorla.
Nomilazil.
E, Fransızca Lazca karışımı bir şey oldu.
Söyleyemeyeceğim. Yok bende yok. Eksi beş almaya razıyım söyleyeyim.
Kaç numara? O 14.
Nominalizasyon.
He.
Normaliz.
Nominalizas.
Nominalisation.
Nominalizasyon.
Oui.
Oui.
Normal.
Oui, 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 oui.
Normalizasyon işte. Öyle bir şey yani. Sen de sıra.
Puanlarımızı veriyor musun bir yandan?
Oui, bien sûr.
Okay, thank you.
Ben de Türkçe konuşayım bari bir İngilizce yok.
Je t'aime. Bunu tahmin edebiliyorum.
Je veux. Değil.
Y nasıl okunuyordu ya? Öks de sonu. Jöks, jöks. Jüks.
Söyledi.
Yine Gizem'inki daha e, yakındı çünkü e, v dedi ama yö gözler demek.
ya.
Yö.
Y işte. Bak ö olduğunu biliyordum sonunu.
E, X hiçbir zaman okunmaz.
Artı beş alabilir miyim?
Hayır, bien sûr.
Y. My eyes. My eyes. <laughs> Ha, hadi bakalım.
Bunu biliyor musun?
Biliyorum tahmin ediyorum yani ne olduğunu.
Sen, önce sen söyle.
Ha, ipucu çek.
Aslında biliyorsunuz ne anlama geldi.
Tayyör işte terzi.
Oui.
Taylor. Annem terzi adam. <laughs> Bir de İngilizce öğretmenim niye bilmiyorum ki İngilizcesini.
Tamam.
Taylor.
Tyler. İkimiz de ar- He?
Tailleur. Tailleur.
Tayyör.
Tayyör.
Tailleur.
Tayyörlerim var evet doğru söylüyorsun.
Güzel.
Tayyör.
Tabii ikimiz de artı beş aldık.
Oui.
Bilmiyoruz artık. En son öğreneceğiz onu ya.
Ben bir garan garanti alayım.
Sen ben çektim.
Ben çektim.
Sen.
Garanti alayım yeter.
Geliyor. Ya bu zor.
Kuverte.
Hayır, kuvertür.
Oui, bien sûr.
Yes yes kuvertür işte.
Couverture.
Hı?
Couverture.
Kuvertür.
Ve tam aynısı olmadı. O artı beşi bence üç falan yapabilir.
Sen söyle doğrusunu söyle ona göre puan.
Kuvertür.
Kuvertür.
Güzel, güzel. Fena değil.
Kuvertür.
Bunu sen oku. Sanki klavyeye basmışsın da yan yana harfler gelmiş gibi.
Ro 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 Evet, random gülüş gibi. Şimdi abajura benziyor bak. Jur var. Jur. Ajur. Dindi gibi. Hayır dö diye okunuyor bu dur. Ajur döyi. Ajur döyi. Sen söyle. <laughs> ya no copy.
Yok söyleyemem.
Ajurdu.
Ajur dö.
Seda'nınki daha yakında 3 puan veriyorum. Aujourd'hui.
Söyle.
Aujourd'hui.
Aujourd'hui.
Ajur dui.
Aujourd'hui.
Aujourd'hui.
Oui.
Aujourd'hui mi anlamı?
Bugün
Today hiç benzemiyor.
Çok uzun ya bugün işte arkadaş.
Aujourd'hui we learn Fran Français.
on apprend le français.
On apprend français.
Bir, bir dakika o neydi?
Ay, Gizem de söylesin hep ben söylüyorum.
Aujourd'hui, on apprend le français.
Hadi bakalım.
Bonjour oui, on est point à planze.
E- Fransızcanın kemikleri sızlıyor.
Bence çok havalıydı söylerken kendimi çok cool hissettim.
Biraz İtalyancayla Fransızca karışımı olabilir.
Ee, evet yeni İtalyan bir film izlemiştim oradan etkilenmiş oldum.
Okay.
Hmm. Horse Joey.
Ho H okunuyor mu acaba? Ors.
Güzel.
Ors. C.
Hors-jeu. Très bien.
Ne? Gizem'le söyletelim.
Hors-jeu.
Orjio.
Oyun dışı.
Ha.
Game out. Come on.
Hı hı.
Aynen. Come on, game out. Sen o zaman orjasın şu an. Ben öndeyim muhtemelen.
Hayır ya bir dakika. Ben öndeydim bir artı beşim vardı. Okey sıra bende.
My turn.
Ha.
Roy.
Aynen Roy.
Mm-mm.
Oy oy.
Roi.
He.
Ruah.
Roi.
Ruah. Ne demek?
Roi.
Kral.
King. Koç Erron benim. Roy. Sen bir queen'sin.
Reine.
Len.
Reine.
Ay hiç havalı değil. Queen daha havalı.
Üzgünüz Fransızlar.
Üzdü.
Geliyor. Bunu hayatta okuyamayacak. Hadi oku bakalım.
Bank touch. İlerleme var fark ettiniz mi?
Bank de Toş.
Banc de touche. Oui, artı üç.
Bon de Toş.
Bande touche.
D, bak bunu öğrenmiştim. D, dö diyor okunuyor.
Bande touche.
Mesela le femme diye yazılıyor. Le femme, le femme de.
Femme.
Femme, le, le diye, le diyor.
Le.
E, ö diye okunuyor o zaman yani.
Bande touche.
De.
Çok havalı.
E.
Bande touche.
Yani.
Banc de touche.
Bande touche.
Ha Tay.
Dokun.
Ha tay.
Taç.
Ben ben de töş.
Taç işte.
ben de töş.
Amacın ne?
Töş. Amacım töş.
Mais au football. Banc de touche. Oui.
Okey.
Alt yazı geçelim.
Aynen bunları alt yazı ekleyeceğiz artık.
Anlamıyorum.
Hayır tamam ha okey to anladım ben şimdi.
Aa, zor.
Bu zor. Ama tahmin edebiliyorum biraz.
Sen söyle o zaman. Hep ben söylüyorum.
Sonu jant da bitecek de.
Oui.
Vıh değil mi? Vıh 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 vıh.
Dijant.
Aa aynen onu.
Très bien.
Oo
Bir şey söyleyeceğim.
Wow.
wow.
30 puan hak etmedim mi?
Très bien.
Tamam di- ben de dirjant diyecektim zaten.
Dirigeant. Très bien. Ok, passe.
30 puanı hak ettim şu anda.
Bir anda üstüme Frans yüklendi farkında mısın?
Kapanışı yaptım. Benim için bitti ya. İçimden bir Fransız çıktı.
Dur şunu çekeceğim.
Oui, bien sûr. Ah.
Aa bunu biliyorum ben. A war. Yo. Neydi bu?
Oui.
Aa bunu ben biliyorum.
Award.
Au revoir.
Au revoir.
Oh.
Au revoir.
Au revoir.
Okay.
Hadi bakalım. Come on Barbie. Let's go party. Of bu zor.
Congratulations gibi bir şey bu.
Ah.
Congratulations.
Konjugasyon.
Conjugation.
Gaysin de be İngilizce.
Ne bileyim.
Seda'nınki daha çok benziyor. Conjugaison.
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 Conjugaison. Neden ne?
Çekim, fiil çekimi.
Hmm.
Hı?
Ha, conjunction gibi bir şey mi gibi.
Conjunction. Aha.
Okey. Öyle yapacağım. Ben sana hepsini öğreteceğim annem. Çek.
Sıra sende ben çektim.
Olsun sana vereyim.
Hadi thank you. Um,
Hero.
um.
Bence bu hero yani. Hero gibi geldi bana. 13 numara. Hero. Hadi.
Uyduramıyorum.
Kelimelerin kifayetsiz kaldığı noktada.
Erex gibi bir şey mi?
Heureux.
Öre.
Hı?
Ya işte bak.
Heureux.
Ama ben gene bile bundan daha çok yakın. Hero ne ya?
Heureux.
Öre.
Heureux.
Heureux.
Ü.
Yumuşak G getirin R'nin yanına.
Ha.
Öre.
Heureux.
Heureux. Oui.
Heureux.
Okey.
Happy demek. Happy.
Bunu söylerken asla happy olamayacağım.
Aa.
Nerede?
Okey.
Hadi bakalım.
Aa, oui, d'accord.
Total puanları hesaplayalım.
Bir de şeyi öğretsene. Ben Gizem demeyi falan.
Tamam, öğreteyim. İlk puanları mı hesaplayayım?
Puanları hesaplayalım.
Önce puanları hesap.
Benim e, dilim iyi ama matematiğim çok yetmiyor. Siz hesaplayın.
Yok bende de yok.
<laughs> Ailenizin muhasebecisi ben.
O beş Heh. Puanları hesapladık.
Hadi bakalım sonuçlar dın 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 dın.
Bir şey söyleyeceğim.
Okey.
Bana artı bir 20 puan gelmesi lazım. Biraz çamura yatmak istiyorum. Çünkü Seda Fransızca öğreniyor zaten. Artı benim dil yeteneğim yok.
Sen gönüllerin dil yeteneğisin. Evet puanları alalım lütfen. Geçti bu kadar övdük seni.
Okey.
Sıra bende.
15 points pour Gizem Nur. Et 27 points pour Seda. Oui.
Gıcıklığımı yüzümden anlamışsın. Congratulations.
Thank you. Ee,
Congratulations.
Congratulations.
thank you.
Merci.
Ha, aa merci. Merci.
Merci beaucoup. Evet.
Evet.
Şimdi ben
Güzel bir yarışmaydı. Bak ben yine büyüklüğümü yaparak tebrik ediyorum. <laughs> Bebeğim geldiğin için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Ama kapatmadan önce öğrensin evet.
bir ben Gizem demeyi öğrenseydim bari.
Biraz öğrenelim.
Okey.
Hadi biraz pratik.
Je m'appelle.
My name is gibi. Ha, Je m'appelle Gizem diyeceğim.
Oui.
Je m'appelle Gizem.
Je m'appelle Seda.
Okey. Başka?
How are you today?
Ça va?
Ça, ça va?
Aujourd'hui? Ça va.
Ça va.
Ça va.
Asla aklımda tutamayacağım.
Ça va bien, merci.
Bien merci.
Bien merci. Ça va?
Bien merci.
Et toi?
Ha?
Et toi?
Ha, ça va?
Et toi? Ça va?
Sen de ona sor demek istedi herhalde.
Et toi demen lazım.
Ha ben mi?
Diyorum sana et toi diyeceksin.
Et toi?
Bien, merci.
Bien.
Ha sen sen
Très bien de.
Très bien.
nasılsın? Ha,
Ben
And you?
Okay.
très bien, très. Çok, very.
Très bien.
Okay. Let's go.
Başka ne diyelim? Ne, where are you from? Fix.
Um, d'où viens-tu?
D'où viens-tu?
D'où viens-tu?
D'où viens-tu?
Je viens de Turquie.
Je viens de Turkey.
Je viens de Turquie.
Oui, je, je suis turc.
Türkiye, Almanya. Je suis, ha, I'm, I'm Turkish.
Hı hı.
Onun gibi.
Je suis Türk.
Je suis Türk.
Je suis, je suis Türk.
Je suis turc.
Je suis Türk.
Fransızca bana göre değil.
Şey yapalım. Ben bir öğretmenim. Bak bu lazım.
Je suis professeur.
Je suis professeur.
Bayıldım. Je suis professeur. <laughs> Net.
Evet her yerde. Bundan sonra je suis professeur.
Je suis professeur.
Professeur. Okay. Başka?
Başka? Ne merak ediyorsun?
Ay, bir de yaşımı söyleyeyim.
J'ai 30 ans. J'ai 30 ans.
Trente ans.
30.
Tranquila.
J'ai trente ans.
Ben daha gencim.
E, yaş? E, sen benim yaşımı söyledin mi?
Quel âge as-tu? Quel âge as-tu? J'ai 30 ans. Seninkini söyledim.
Trantam 30.
30.
30!
Bir dakika ben 30 yaşında değilim ki.
29 ans, 29 ans.
Trente ans. <laughs> Evet, Seda benden genç.
Ben söyleyeyim.
Kaç?
25.
25 ans.
25 ans. Je suis 25.
J'ai 25 ans.
Ha, j'ai 25 ans.
J'ai trente ans.
J'ai 30 ans, j'ai 33 ans.
Okey. Teşekkür ederiz geldiğin için.
Çok teşekkür ederiz.
Merci.
Çok eğlendik.
Ben davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ay çok güzel bir videoydu.
Ben de çok eğlendim.
Yine bekliyoruz.
Evet, başka oyunlar oynayalım bence birlikte.
Her zaman. Olur.
O arada Fransızcamı geliştirmem lazım.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Au revoir.
Au revoir.
Au revoir.